İyi sabahlar. yüz elli üç Çağrı Merkezi. Tabii buyurun, yardımcı olalım size.
Adana Büyükşehir Belediyesi yüz elli üç Çağrı Merkezi. Ben Çiğdem, buyurun, nasıl yardımcı olabiliriz?
Ben Zeydan Karalar, Belediye Başkanı, buyurun. Nasıl yardımcı olabiliriz?
Erzak yardımıyla ilgili aramıştım da ben.
Tamam.
Ben Adana Anadolu Mahallesi'nden arıyorum.
Emekliyiz ama miktarımız çok az.
Bizim buradaki derdimiz gerçekten ihtiyacı olanlara vermek. Biz size gene göndeririz, merak etmeyin.
Evet.
İşte görüyorsunuz aslında herkes çok cansiperhane çalışıyor. Bizim ilk belediye başkanı olduğumuz dönemde de yüz elli üçte bir sıkıntı vardı. Ee, hem arkadaşları çalışır hale getirdik hem daha verimli hale getirmiştik. Uzun süre aslında yüz elli üçten şikayetler olağanüstü azalmıştı. Yetişemiyoruz şikayetleri. Ama e, ne var ki bu koronadan sonra yaklaşık iki bin, iki bin iki yüz çağrı on bin lira aştı. on iki on üç bin olmaya başladı. Biz buradaki kadroyu e, yirmi beş kişiden elli sekiz kişiye çıkarttık. Ama yine o kadar çok çağrı var ki dolayısıyla birileri ulaşamıyor diye şikayet etmeye başladı. Ben de bir kontrol etmeye geldim arkadaşlar da. Hem onları motive ediyoruz hem e, biraz daha sistemi değiştiriyoruz. Eskiden operatörde otuz bekleme alıyordu. Şimdi onu altmışa çıkarttık. Çünkü beklemeyi aşınca, e, otuzun beklemesini aşınca sanki cevap vermiyormuş gibi bir algı oluyor. Bekleme sayısını arttırdık, personel sayısını arttırdık. Ama e, vatandaşlarımızdan özellikle istirham ediyorum e, ve e, kusura bakmamalarını özellikle istiyorum. Çünkü e, çok olağanüstü günler bunlar. Arayan sayısı çok oldukça bu işler olacak. E, çok ihtiyacı olan kardeşlerimiz, arkadaşlarımız ısrarla aramaya devam etsinler. Muhakkak ulaşacaklardır. Muhtemelen e, dünden ve bugünden itibaren biraz daha rahat olacaktır bu. Çünkü hem eleman sayısı e, arttırıldı hem de çağrı sayısı arttırıldı. Ama başta söylediğim gibi iki binden çağrı on iki on üç bin lira çıkınca altı yedi kat artınca yoğunluk bir problem oluyor. Bu da mazur göreceklerine inanıyoruz. Şimdi gelen taleplerin yüzde doksan beşi e, sosyal yardımla ilgili, e, koliyle ilgili, e, nakdi yardımla ilgili. E, dolayısıyla burada da sorgu biraz daha fazla. Biz istiyoruz ki verdiğimiz sosyal yardımlar gerçekten yerini bulsun. Gerçekten ihtiyacı olanlara verelim biz bunları. Yani onun için arkadaşlarımızdan rica ettik. Dedik ki evde çalışan var mı? Karı koca emekli mi? Haneye ne kadar para giriyor? Ona göre biz karar verelim. Şimdi biz e, hani bunun sayısı çok değil. Ben vatandaşlarımıza çok haksızlık etmek istemiyorum ama e, bizim bu yardım paketlerini ya da sosyal yardımı ihtiyacı olan, geliri olmayan, hakikaten hani tabiri caizse yek ekmeğe muhtaç olan insanlara ulaştıralım istiyoruz. Ve vatandaşlara çağrım şudur ki, değerli kardeşlerim, eğer sizin bir imkanınız varsa böyle bir talepte bulunmayın. Hiç ekmeği olmayan insanların hakkını yemiş olursunuz.
Tabii Elif Hanım, adresi öğrenebilir miyiz?
Şu an yaşadığımız e, koronavirüs sebebiyle e, iş yerinde seyrek e, çalışmamız gerektiği için yeni tedbirler gereği biz de e, bu şekilde Adana Büyükşehir Belediye'miz bu şekilde e, uygun gördü. Evde çağrı karşılıyoruz. Tabii daha iyi, e, evde şu, e, şu anda dışarıya çıkma olanağımız olmuyor bu durumda. Evden de e, iş yerimize yaş- aldığımız talep şikayetleri yeterince karşılayabiliyoruz. Ev ortamında karantina altında çalışmak e, daha e, güvende hissettiriyor kendimizi.
Merhaba Adana Büyükşehir Belediyesi. Ben Yonca. Nasıl yardımcı olabiliriz? Ekmek büfesi yanında diyoruz buradan Mithat Bey. Hem başkalarının sağlığı açısından hem de kendi sağlığımız açısından çok önemli ve güzel bir karar oldu bu. Şu an en çok gıda yardımı, koli yardımı, sosyal yardımla ilgili talepler var. Maske yardımı da şu an talebimiz var. Bu yönde çok fazla kayıtlar alıyoruz.
İsmim Muhammed Durmuş. Adana Büyükşehir Belediyesi yüz elli üç Çağrı Merkezi'ne görev yapmaktayım. Engelli kadrosundayım. Kesinlikle artık Adana'da yaşayan vatandaşlarımız bir telefon uzağındayız. Her telefonu açtıklarında bizlerle konuşabilirler. Koronavirüsten dolayı evde çalışma sistemiyle evde çağrı alıyorum şu anda. Maddi yardım ve gıda paketlerinde talepler arttı vatandaşlarımızda.